İnancım tam bundan.
Fırat Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Dairesi Başkanlığı bünyesinde faaliyetlerini sürdüren öğrenci kulüpleri çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. İşte bu kulüplerden biri de Yazılım Kulübü.
Yaparsanız daha çok ön plana çıkarsanız daha çok kazanma şansınız olur. Onlardan bahsediyorum.
Bu kapsamda Yazılım Kulübü de Eğitimler Başlıyor adlı bir toplantı düzenledi.
İçeriğine falan
Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Mavi Salon'da yapılan toplantıya Yazılım Kulübü üyeleri ve yazılım mühendisliği öğrencileri katıldı.
şu arkada gördüğünüz bir resimde
Yazılım araştırmaları ve AR-GE konulu toplantıda Yazılım Akademisi, KOSGEB, Sendeyaz, Kartsmart ve Robot Günleri hakkında bilgi verildi.
içeriğine, yarışmanın içeriğine falan.
Slide ve video eşliğindeki sunumu Mühendislik Fakültesi 2. sınıf öğrencisi Sadık Dereköy yaptı. Ayrıca toplantıda Bilişim Kavramları Eğitimi adı altında internet nedir, nasıl çalışır konularına da değinildi.
Hazırlama, detaylı takip ve düzenleme.